Adamın biri Picasso'ya renkleri karıştırıp iç içe geçmiş çizgiler yapmaktan başka resim yeteneğin yok galiba diyerek kendince alay eder. Picasso fırçasını alır ve yere buğday resmi çizer. Öyle gerçekçi yapar ki bir tavuk gelip yemek için gagalamaya başlar. Duruma şaşıran adam, madem bu kadar yeteneklisin bu garip şekilli resimleri niye yapıyorsun diye sorduğunda ünlü ressam, çünkü ben resimlerimi tavuklar için yapmıyorum der. İnsan beslendiği kaynakların psikolojik sürecini ve sonucunu yaşar. Okuduğu haberin, kitabın, izlediği filmin, videoların, dinlediği müziğin, son zamanlarda köpek havlamasını taklit eden klipler, İngilizce ve Türkçe küfürlü şarkılar, yaşlı başlı teyzelerin, amcaların kendini değersizleştirdiği videolar adeta normal karşılanır oldu. Milyonlarca izlenme, beğenilme ve takipçi edinme kaygısı seviyesizliği daha da arttırdı. Şunu unutma ki zihnine ve düşünce dünyana ne verirsen o olursun. Picasso'nun tabiriyle sen tavuk değilsin. Dikkatli ve seçici ol. Tüm bu içerikler düşünce dünyanın besinleridir. Sağlıkla ve sevgiyle kal.